Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiğ köfte yapacağız. Çiğ köfte için gerekli olan malzemeler arkadaşlar bulgur. Bulgurumuzu sıcak suyla ıslıyoruz. Sonra soğan, biber salçası, tuz, karabiber ve kimyon arkadaşlar. Ve bunları yoğurma işlemine geçiyoruz. Tabi bu birazcık arkadaşlar şey oldu. Beklediği için arkadaşlar donuyor. Biberi her yere iyice yedireceğiz arkadaşlar. Böyle kıpkırmızı olacak. Arada su döküyoruz arkadaşlar yumuşaması için. İyice yoğuruyoruz. Yumuşak olana kadar. Biber her yere karışıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Elimize dökmek için arkadaşlar yani şu suyu soğuk kullandık. Yumuşaması için daha kolay ve çiğ köfte daha soğuk oluyor. Toplayalım arkadaşlar. Dağınık olmasın. Böyle yumuşacık olacak arkadaşlar. Yediğinizde ağızda böyle kıtır kıtır hissi olmayacak. Yumuşacık böyle sakız gibi, merhem gibi olması lazım arkadaşlar. Onun için de böyle bol bol yoğuruyoruz. Yoğururken tepside kayıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkürler. 1000 abone olduk. Hatta 1000'i geçtik arkadaşlar. 1030 abonemiz var. Sayenizde arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Yumuşacık oldu arkadaşlar şimdiden. Ama yoğurmaya devam ediyoruz. Her yeri iyice yoğuralım arkadaşlar. Bir tarafı yoğurup bir tarafı yoğurmamak olmaz. Yoğurmak güç istiyor arkadaşlar. İnsanın bir zamandan sonra kolu ağrıyor. Yani kuvvet uyguluyor çünkü yumuşaması için. Görüyorsunuz arkadaşlar. En başta nasıldı? Şimdi nasıl? Yumuşacık. İlk başta aldığımda arkadaşlar çok sertti. Ayırmaya çalışıyordum, bölmeye. Şimdi yumuşacık ama.
Dondur kendisini de yeter. Biraz şöyle soğusun.
Gelin buyurun arkadaşlar, beraber yiyelim. Hep birlikte olsun. Soframız herkese açık arkadaşlar.
Suyu yumuşasın diye koyuyoruz arkadaşlar. Böyle çok yumuşak olsun. Ne çok cıvık ne çok katı. Tam kıvamında böyle yumuşacık. Yani ne derler, kulak memesi kıvamında arkadaşlar. Hamur yoğururken de böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ne çok sert ne çok yumuşak. Böyle yumuşacık yani. Su gibi de olmasın. Evet arkadaşlar, köftemiz istediğimiz kıvama geldi. Şimdi etini koyuyoruz.
Hadi yoğur.
Arkadaşlar Antakyalılar böyle yapıyor. Çiğ etten çiğ köfte. Önce köfteyi yoğuruyorsun. Sonra eti koy. Güzelce yoğur.
Yoğur. Yoğur kalın. Konuşturmayın beni, yoğur.
Çiğ köftemiz arkadaşlar buz gibi oldu, et soğuk diye. Eti de içinde eritiyoruz arkadaşlar. O da kayboluyor yoğurunca. Arkadaşlar bunu iyice yoğurduktan sonra yağla şekil vereceğiz.
Sen mi sıkmayacaksın? Evet arkadaşlar, köftemizi iyice yoğurduk. Şimdi şekil verme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de şekil verme işlemindeyiz. Yağla şekil veriyoruz ve tabağımıza alıyoruz.
Ben yoğurdum. Ben yoğurdum diye babaannem de sıkıyor diye.
Babaanne elini indir biraz. Heh. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Tekrar gösterelim. Bu şekilde şekil veriyoruz. Yağ batırıyoruz arkadaşlar. Ve yemeğe hazır arkadaşlar çiğ köftemiz. Ellerimize sağlık, kesemize bereket diyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ben tadına baktım arkadaşlar. Tadı çok güzel. Yani seviyorum ben bunu. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mükemmel bir tarif. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.